Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam mevsimindeyken pırasa yemeği yapıyoruz. 1 kilo pırasa aldım ben marketten. Öncelikle baş kısımlarını bıçakla şöyle hafif kesip temizliyorum. Birer santimetre kalınlığında pırasaları doğruyorum. Bende yeşilleri yoktu. Sizde varsa onları da doğrayabilirsiniz. Arkasından pırasaları bir güzel bol suyla yıkayıp temizliyorum. Bir tencereye 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve yağın ısınmasını bekliyorum. Arkasından 2 diş sarımsağı güzel bir aroma vermesi için ince ince kıyıp yağımın üzerine ekliyorum. Pırasa soğanlı bir sebze olduğu için tekrar yemeğime soğan eklemeden pişireceğim. Sarımsakları 1-2 dakika ara ara karıştırarak soteliyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Ve ekşiliği çıkana kadar onu da şöyle bir çevirip kavuruyorum. Yıkayıp suyunu süzdüğüm pırasalarımı tencereme ilave ediyorum. Toplamda 400 ml su kullandım. Yani 2 su bardağı su koydum. Su miktarı tencerede gördüğünüz şekilde olacak. Ve üzerine bir kahve fincanıyla pirinç döküyorum. Yıkadığım pirincimi de pırasalarımın üzerine ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Ben yemeğime tuz eklemedim. Tuzla ilgili küçük bir problemimiz var. Siz damak tadına göre tuzunu ekleyebilirsiniz ya da yemek piştikten sonra ilave edebilirsiniz. Evet. Suyu bu şekilde olacak. Arkasından düdüklümün kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp ortalama bir 15 dakika pişireceğim. Siz isterseniz bu işlemi tencerede yapabilirsiniz. O zaman daha dikkatli suyunu kontrol ederek pişirmenizde fayda olacaktır. Ve şimdi yemeğimiz pişmeye gidiyor.
Üzerine limon ekleyerek yanında makarna ve yoğurtla harika bir menü olacak. Pırasa bizim çok sevdiğimiz bir yemek anne kız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.